Hani kampı boş bırakıp uzaklaşmam pek yaptığım bir durum değil bu aslında. Ama bu sefer öyle oldu. Bir de kamp yaptığım yeri güvenli gördüm. Şimdi tuvaletten çıktım. Yüzümü falan yıkadım. Oo baby. Bakınız adamlar fantastik ortamlar yaratmışlar. Şurada ileride belediyenin sosyal tesisi var ama çok aydınlık ve kalabalıktı. Sonra geldim buraya. Biraz virane gibi, daha yapımı tamamlanmamış ama Finike Yelken Spor Kulübü'nün önüne hemen şöyle çadırı kurdum. Şurada kahvaltı yapıyorum şimdi. Şöyle beş yüz metre ileride tuvaleti olan güzel yer de varmış da akşam geldiğimde çok şehir içine de girmek istemedim. Ondan burası biraz sakindi. Buraya yerleştim. Şimdi kahvaltı faslındayım. Şimdi kamp yaptığım yerden yavaş yavaş ayrılıyorum. Şurada ileride hastanenin sapağı var. Oradan ana yola çıkacağım. Burası Finike sahili. on numara yer. Bu çadır kurduğum yerin bir güzelliği de şey, burayı belediye toprakla kapatmış. Araç giremiyor. Geceleyin dıptıs dıptıs müzik dinleyen gençler gelemiyor buraya. Öyle de bir artısı vardı. Sakin, sessiz. Ha, burada masa varmış. Aslında kahvaltıyı gelip burada yapabilirmişim. Çeşmeyi de geç fark ettik. Burası Finike merkezi. Ferdimen'in Ferdimen olduğu muhit. Yıllar evvel bir arkadaşımla Antalya'ya gelmiştik ve dönüyorduk. Sonra arkadaşım beni yarı yolda bıraktı ve Finike otogarından Çorlu'ya geri dönmüştü. İşte o gün ben Ferdimen oldum ve tek başıma turlara çıkmaya başladım. Güle güle Finike. Belki sonra yine gelirim.
iki bin beş yüz metre döne dolaşa yol diyor. Şimdi Finike'den çıktım. Yılan gibi kıvrıla kıvrıla ilerleyen yolda yoluma devam ediyorum. Burada bir mağara varmış. Keşke mağaranın ne kadar uzakta olduğunu yazsaydınız da biz de bilseydik. Suluin mağarası. Mağaralar ilgimi çekmez. Çok. Hey yavrum, rüzgarsız bu yollar şahane. Daha önce geçtiğim zaman çok fena fırtınaya karşı gittiydim. Eğer dün de gitmiş olsaydım rüzgara karşı gidecektim. Şimdi deniz sakin, hava sakin, rüzgar yok. Efil efil, ef, hafiften böyle bir tatlı esinti var. O da bisikletle hareket halinde olduğum için herhalde. Oruç Reis koyuymuş burası. Şuradan bir yerden iniş mi veriyorlar acaba? Hep gene biliyoruz buraları. Bu yola girsek kamp kuracak yer olmadığını biliyorum. Onun için Finike'de oyalandım akşam. Kafa zehir gençler. Siz de büyüyün, siz de öğreneceksiniz bunları. Aynen böyle devam. Değişen bir şey yok. Yine dönüyorum, yine dolaşıyorum. Bu yola ikinci gelişim. Bu yoldan bir defa bile geçmemiş arkadaşım için çekiyorum buraları. <laughs> Hiç de uslu durmuyorsun Ferdimen. İlla bir laf çakacaksın. Şimdi başka bir koya geldik. Ay güzel be. Vallahi şahane. Burada da kalabilirmişim akşam gelseydim ama çok dar alan, çadır kampingi var, ücretli. Çok sevmem ben ücretli alanları. Gök Liman plajıymış gençler. Ozmo'yu alalım da bir, bir de şöyle Gök Liman plajını çekeyim. Karavanını alan gelmiş arkadaş.
Şöyle ki bakınız şimdi burada kaydı yaptık. Şuradaki kullandığım ekipmanı görüyor musunuz? Nasıl? Nasıl? Tak basit. Bu kadar. Öyle vida sökeyim, vida çıkarayım, bilmem ne yapayım. Yok bizde. Ozmo iyi güzel çekiyorsun da kafan çok geç geliyor be. Hep bakmaman gereken yerlere bakıyorsun. İşte yine bak oraya bakıyor. Karşıya bakman lazım. Şimdi dönerim oraya, denize bakarsın. Çok da aksiyon kamerası olarak kullanılacak bir kamera değil zaten Osmo. Onun için zaten GoPro'm var. Evet. Osmo ile kaydı bitirebiliriz. Çünkü bir işe yaramıyor. Ejderin gözü dedikleri bir yer var burada. Neymiş bakayım?
Merhaba.
Var mı o tarafta kayda değer bir şey?
Nerede?
Yoksa, yoksa gitmeyeyim o tarafa.
Var var olmaz olur mu?
Aa, şurada bir yer var, oraya indin mi?
<laughs> Bakayım dedim ya.
Biliyor musun orayı?
Şu ejderin gözü ejderin gözü yazıyor da.
Aa, yaşa. Yeni.
Çok bilmedim.
Nereden geliyorsun?
Tekirdağ'da.
Kaç ayda?
yirminci gün galiba.
Maşallah.
Geze geze.
Yorulduğun yerde yatıyor.
He, şeyden geliyor.
Vallahi tam benim adamım.
O lastik seni götürmezmiş. Öyle dedi beyimiz. Her şeyi çok biliyorlar. O ne, bu ne, şu ne, bu ne. Sopayı gördü. Bu ne dedi? Diyeceğim çok meraklılar için. Evet, karşıda da Demre gözükmeye başladı. Burada da şey var. Beymelek Lagünü var. Şuradan kestirme bir yol olsaydı çok güzel olacaktı ama mecburen gölün etrafından gitmek zorundayım.
Burası da Beymelek Lagünü. Böyle Beymelek Gölü burası. Hemen şurası deniz. Böyle bir kumsal var buradan. Göl böyle ayrılıyor denizden. Avlanmak da yasakmış. Lagünün etrafından ana yoldan devam. Ters yoldan gidiyorum aslında. İyi bir şey değil. Ama manzaralı gidiyoruz. Beymelek. Evet, şimdi ana yoldan ayrılıyorum. Buradan aradan kestirme yol var. Belki yol kalitesi düşüktür ama buradan gideceğim. Öbür yoldan daha önce gittiydik. Bizde şans olsa zaten kestirme dediğimiz yolda çalışma var. Yama yapıyor agalar. Kolay gelsin abi. Sağ ol abi. Vay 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 vay. Güzel pazar yeri olmuş burası. Yıllar sonra tekrar Myra'ya geldik. İşte o zaman fotoğraf makinem yoktu. Kameramam yoktu. Fotoğraf video çekememiştim. Şimdi bol bol çekebilirim. Şöyle şurada kaya mezarları var. Yukarılarda da öyle. Şu karşıda da kaya mezarları var. Burada kazılar devam ediyor olmalı. Bir görünürde şey var. Şu gördüğünüz büyük tiyatro. Başka da binane yok. Ama ne kadar aşağıda. beş metre hafriyat yapmışlar. Daha bir o kadar kazacaklar herhalde.
Az evvel bir yanlış yaptım ben. Önce alışveriş yapıp ondan sonra Myra'ya gitseydim iyi olacaktı ama böyle oldu. Myra'yı gezdim. Tekrar geri geldim. Şimdi birkaç parça eksiğim vardı. Onları tamamladım. Tekrar Myra tarafına gidiyorum. Buradan Dirgenler mi, Di, Di, Digerler mi bir şey diye köy var. Altta yazıyor. Oraya doğru gidiyorum. Normal ana yoldan değil. Buradan Demre Çayı boyunca ağır ağır çıkan bir yol var. Bir vadide. Oradan ilerleyeceğim. Ondan sonra yine ağır ağır ilerleyerek bir iki yüz iki yüz elli metreye çıkacağım. Yarın da keskin bir çıkışla beş yüz beş yüz elli metreye çıkıp oradan Kaş'a inme niyetindeyim. Buradan şimdi ana yoldan gidecek olursam çok dik bir çıkış var. Üşeniyorum oraya çıkmaya. İndi çıktılar var falan filan. Bir de bu yolda su yoktu, öyle hatırlıyorum ben. Daha önce de gördüğüm bir yol olduğu için değişiklik olsun diye bu yola giriyorum. Bakalım beni neler bekliyor. Şimdi gideceğim yolu Garmin'de baktım da yol gözükmüyor. Bir de geçeceğim yer böyle bir vadi. Acaba dedim baraj falan mı yaptılar oraya da ondan mı gözükmüyor? Çünkü Şu karşıda dağın boyunca yollar da gözüküyor. Baraj yaptılar da yolları yukarıdan mı verdiler diye bir şüpheye düştüm. Dayıya sordum. Dayı dedi yok. Baraj maraj yok dedi. Dere boyunca yol devam ediyor dedi. Ondan içim rahatladı şimdi. Tekrar gönül rahatlığıyla yoluma devam ediyorum. Köprüyü geçince sola döneceğiz. Evet, mevzu bahis köprüden döndüm. Şimdi yönümü kuzeye doğru çevirdim. Burada bir kuru dere yatağı boyunca ilerliyorum. Yalnız bu seracılık iyi güzel de seracılığın olduğu yerlerde şöyle bir kronik sorun var gözüme batan. Bu sera malzemelerinin çöplerini sağa sola atıyorlar. Böyle bak dere yataklarına, mere yataklarına. Kumluca tarafında her yere atmak yasaktı ama burada her yer sera çöpleriyle dolu. Bu işlerin biraz denetlenmesi lazım. Evet, haritada da Demre çayı olarak gözüken yer burası. Çay may yok. Su falan yok. Şöyle şuradan, şu vadiden, şu yarıktan ileri doğru devam edeceğim. Ara yolların şöyle bir güzelliği var. Kamp alanı hususunda daha zengin bir menüsü oluyor. Ana yollarda biraz kamp seçenekleri kısıtlı olabiliyor. Eşek sütü varmış. İlgilenenler varsa göndeririz. Bu dere boyunca çakıl kırma, eleme, yıkama tesisleri var galiba bolca. Buralar hep taş ocağı, kum ocağı gibi. Ondan dolayı biraz toz toprak oluyor. Kamyonlar, mamyonlar geçince. Karşıdan da gördüğünüz üzere vadinin iki tarafı da mermer ocağı, taş ocağı, kum ocağı karışık. Bu yolda böyle şantiye gibi. Kum yıkama, kırma, eleme tesisleri, beton tesisleri. Her yer toz toprak. Ana yolun gürültüsünden kaçayım dedim. Buranın tozunun toprağın içine girdim. İyi mi ettim, kötü mü ettim bilemiyorum tabii. Direkt valilik araçları geziyor vallahi buralarda. Valiliğe bağlı hafriyat kamyonları. O nasıl oluyorsa.
Neyse ki maden ocakları, mermer ocakları şimdilik geride kaldı. Yer yer geçen arabaların çıkarttığı toz haricinde şimdilik bir sıkıntı yok gibi. Ama olmayacağının garantisi yok. Bakınız hemen geldi bir kamyon. Bir de kamyonlar sözde valilik kamyonuymuş. Dorselerinde başka firma yazıyor. Önlerinde Antalya Valiliği yazıyor. Nasıl iştir anlamadım. Artık devlet, şirket hepsi birbirine karıştığı için oluyor böyle şeyler. Bizim mutlu mesut zamanlarımızda böyle şeyler yoktu. Hamdolsun şimdi her şey var. Evet, burada da az olmakla beraber yine dağı taşı oymuşlar. Ne güzel ormanlık alanmış. Ne bunlar? Zeytin meytin vardı arkada. Bunlar da şeye benziyor. Hünnap münnap dedikleri ağaca. Keçi boynuzu mu yoksa? Bir de onlar keçi boynuzu galiba. Neyse ki buralarda o kadar şey değil. Kıyım o kadar değil yani. Az bir yukarılarda bir oymuşlar, bırakmışlar. Trafik olmasa, toz toprak olmasa güzel yolmuş. Ha, bir daha gelir miyim bu yola? Düşünmem lazım. Ama çok güzel be manzarası. Şu güzelliğe bak. Yani en azından katledilmemiş yerleri. Bu vadiden çıkmak lazım tabii gece konaklamak için. Bu vadide uygun yer olmayabilir. Yoktur yüksek ihtimalle. on kilometre ileride bir köy var. Ondan sonra ovaya açılıyor bu vadi. Uygun bir yere atarız. Manzara şahane. Mermer ocağı ve kamyonların yaptığı toz olmadığı sürece. İşin kötüsü Demre çayı boyunca çeşme de yokmuş. Zaten Demre çayı akmıyor da. Dirgen, Dirgen mi diye bir yer var ileride, on kilometre kadar ileride. Oralarda çeşme varmış. Oralara gitmeye varmaya uğraşıyorum. Ama sanırım işi biraz sıkı tutmam lazım. bir saat yirmi dakika kaldı güneşin batmasına. O süre zarfında buradan çıkmalıyım. Çünkü burası iki tarafı dik yamaçların olduğu bir vadi. Dere yatağı. Dere olmasa da taşlık, tozluk, çadır kurmaya elverişli değil. Suyum muyum var ama mecbur kalırsam atarım, hiç affetmem de. Daha iyi, daha konforlu bir ortamda kalmayı tercih ederim. Gözüküyor mu bu sağ taraf? Oraya da yoklamışlar, biraz almışlar. Ne almaya devam mı ediyorlar acaba?
Burası beni şaşırttı. Baya baya peşkeş kokuyor buralar. Dağını taşını Antalya'nın kim bilir kimlere peşkeş çekmişler. Aga biraz oradan yontmuş, biraz bundan yontmuş. Nereden ne koparırsa. Vay vay vay, manzara şahane ama ha. İlk başlangıçta pişmandım bu yola girdiğime ama sonradan sonradan yol güzelleşti, trafik azaldıkça, toz toprak gittikçe. Bir de dere akaydı şırıl şırıl çok güzel olurdu da. Artık Kasım ayında da akmıyorsa ne zaman akacak bu? Yağmur yokmuş, yağmur. Nisan Mayıs gibi akar. Şimdi bir köprüden karşıya geçip Demre çayından ayrılıyoruz. Burada başka bir kolu boyunca devam edeceğiz herhalde ama hafiften hafiften tırmanış olacak sanırsam. Bakalım. Şimdi Demre çayı ikiye ayrıldı. Hemen bu sağımda Enes çayı diye bir çay var. Diğer kolu da Kıbrıs çayıymış. İkisi birleştikten sonra Demre çayı olarak devam ediyormuşlar. Şimdi buradan ben dağların arasındaki vadiden yavaş yavaş çıkıyorum. Karşıda üç dört kilometre ötede Dirgenler diye bir köy var. Oraya varmayı planlıyorum bakayım. Müsait yer varsa oraya kalacağım. Yoksa suyumu muyumu tamamlayıp yoluma devam edeceğim. İleride on kilometre ötede kasaba diye bir yer var. Orada olabilir ama karanlıkta yolculuk yapmak istemiyorum. Burada dağları taşları oymuşlar, yol yapmışlar. Yol yapmak için oymaya bir şey demiyorum da maden için oyunca bu katliama dönüyor. Burada bir anıt mezar varmış. Herhalde Dirgenler falan böyle buralar. Burası böyle dümdüz bir ova. Dağların arasında seracılık meracılık yapıyorlar. Yarın buradan böyle sol taraftan şu an güneşin battığı yere doğru devam edeceğim. Şurada cami varmış.
Işınla geldi geçti be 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 be. Kızıloğlu Ferdimen Bey, hey, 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 hey. Şu dağları deldi geçti. Ah kim paşam kim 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 kim. Kızıloğlu Ferdimen Bey, İpek'in oğlu, Remzi'nin oğlu. Ah onunla sırdaş olaydım be be. Anadan onunla eş olaydım hey hey. Ben onunla kardeş olaydım. Ah kim paşam kim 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 kim. Kızıloğlu Ferdimen Bey, hey, hey, hey. İpeğin oğlu, Remzi'nin oğlu.